Resul-i Kibriya Efendimiz Hazretlerinin de mübarek eliyle yetim başı okşardı. Eli kılıç kabzasını neyle tutardı?
Ya.
Uhud'da mızrağı neyle salladı? Kaç defa zırh giydi? Harbetti.
Eyvallah.
Niye sade yetim başı okşamaya indirgiyorsun, sınırlıyorsun? Çok basit aslında. Bu bir oyun. Müslümanları sizin peygamberiniz de böyleydi diyerek pasifize etmek.
Eyvallah.
Sade yetim başı. Ben o yetimin başını okşamadan önce onu yetim bırakacak keratanın kafasını kesmekle mükellefim. Ben bir gazi peygamberin ümmetiyim aynı zamanda.
Eyvallah.
Rahim, merhametin en yücesi, Rauf, dost. Tamam ama gazi aynı zamanda. Ehli gaza.
Eyvallah.
O yetimin başını okşamadan önce onun yetim kalmasını önleyecek tedbirlerle mükellefim ben. Bunu unutturmaya çalışıyorlar.